Evet, Bakara 156'ya bakıyoruz. Sebebe demiş. Raca demiş. Dönecek demiş. Bakalım millet nasıl mana vermiş. Sabredenler demiş. Nereden çıkarmış sabredenleri? Önceki ayette mi sabreden diyordu? Kaç bu? 156, 155. Sabredenleri müjdele demiş. Sabredenler demiş. Yani herhalde önceki ayetten çıkarmış. Kendilerine bir musibet geldiğinde demiş. Biz Allah'ın kuluyuz. Yani kuluyuz diye bir şey demiyor da yani nereden çıkarmış bu arkadaş bunu? Ve biz ona döneceğiz derler demiş. Yani Bayraktar Bayraklı böyle meal vermiş buna. Tamam. Onlar demiş, yani sabredenler demiş parantez içinde. Herhalde önceki ayetten yola çıkarak böyle söylüyor bunlar. Kendilerine bir musibet geldiği zaman biz Allah'a aidiz demiş. Biz elbette yalnızca ona döneceğiz derler demiş. Bu cümleye istirca yüce Allah'a teslimiyetle yöneliş denmekteymiş. Ki onlara bir musibet geldiğinde demiş, biz Allah'a aidiz ve ona dönücüyüz derler demiş. Allah'a aidiz. Evet. Onlar bir musibetle karşılaştıkları zaman bizler Allah için varız ve muhakkak ona döneceğiz derler. Onlar başlarına bir musibet gelince şöyle diyenlerdir. Biz zaten, bir sonraki ayet ne diyor? İşte Rablerinden af ve rahmet onlaradır. Doğru yola girenler de onlardır demiş. Evet.
Onlar başlarına bir musibet gelince şöyle diyenlerdir. Biz zaten Allah'a aidiz. Biz onun huzuruna çıkacağız demiş. Yani raciune'ye huzuruna çıkmak manası vermiş. Dönmek manası vermemiş. Ya tabi döneceğiz derken yani döneceğiz, Allah'a mahşer günü hesap vereceğiz manasında zaten de yani kelime olarak yani huzuruna çıkmakla bir alakası yok yani. Yani sonuç öyle de ya artık nasıl, doğru mu yanlış mı ne diyeceğiz bilmiyorum yani. Onların başına bir yıkım geldiğinde demiş, musibete yıkım manası vermiş. Musibet yani illa yıkım. Biz Allah'ın malıyız ve kesinlikle ona döneceğiz demiş. Şöyle derler, evet. Onlar bir musibete uğradıklarında doğrusu biz Allah'a aidiz ve sonunda yine ona döneceğiz derler demiş. Onlara bir ıstırap gelip çattığında şöyle derler. Biz Allah içiniz ve sonunda ona dönüp gideceğiz demiş. Onlara bir musibet isabet ettiğinde derler ki biz Allah'a ait kullarız ve şüphesiz ona dönüşleriz demiş. Başlarına bir bela geldiğinde biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz derler. Onların başına musibet gelince biz Allah'a aitiz ve ona döneceğiz derler demiş. Başlarına musibet gelince şüphesiz her şeyimizde Allah'a aitiz ve şüphesiz ona döneceğiz derler. Musibet geldiği vakit Allah'ınız ve nihayet ona döneceğiz derler. Bela eriştiği zaman Allah içiniz ve ona döneceğiz derler. Musibet isabet ettiğinde demiş biz Tanrı'ya aitiz ve kuşkusuz ona dönücüyüz derler. Bela geldiği zaman Allah'ın teslim olmuş kullarıyız. Ahirette de ancak ona dönücüleriz. Ahirette de ancak ona dönücüleriz. Evet. Musibet geldiği zaman Allah içiniz ve ona döneceğiz derler demiş. Musibet uğrayınca biz Allah'a aitiz ve elbet ona döneceğiz derler. Sabırlılar o kimselerdir ki başlarına musibet geldiğinde Allah'a aitiz, vakti geldiğinde elbette ona döneceğiz derler.
Kendilerine hoşlanmadıkları bir olay isabet ettiğinde biz Allah esmasının açığa çıkması içiniz ve ona dönücüyüz. Bu arkadaş esmaya takmış. Her yere bir esma sokuyor yani. Sonuçta bu gerçeği yaşayacağız demiş. Musibet geldiğinde biz Allah'a aitiz ve ona dönücüyüz demiş. Musibetle karşılaştıkları zaman Allah için varız, muhakkak ona döneceğiz demiş. Sabredenler ki onlar demiş musibete uğradılar mı Allah'ınız, gene gerisin geriye ona döneceğiz derler. Musibet isabet ettiğinde biz kesinlikle Allah içiniz, şüphesiz ona dönücüleriz demiş. Sıkıntı ve hoşa gitmeyen bir şey geldiğinde demiş, bizi var eden Allah'tır, varlığımız Allah içindir. Sonunda ona döneceğiz, hesaba çekileceğiz derler. Yani burada şimdi önceki ayetlerle alakalandırırsak biz Allah'ın kuluyuz ve ona döneceğiz. Allah içiniz ve ona döneceğiz derken savaşla alakalandırırsak yani ölmemiz gerekiyorsa ölürüz manasında bunu anlamak. Yani musibet geldiği zaman demek, yani savaşla karşı karşıya kaldıkları zaman biz Allah içiniz ve ona döneceğiz. Savaşırız, ölürüz derler. İşte Rablerinden af ve merhamet onlaradır. Doğru yola girenler de onlardır demiş. Yani savaştan kaçmayanlar, savaşta ölenler manasında bunu anlamak herhalde daha mantıklı olur yani. Hesaba çekileceğiz demiş. Yani hesap falan yazmıyor da o manada çıkartıyorlar. Başlarına musibet, bela geldiği zaman ilahi kazaya rıza için yaratılmış kullarız demiş. Huzurunda hesaba çekileceğiz demiş. Musibet geldiğinde demiş Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demişler. Musibet geldiğinde Allah'a aitiz demiş, ona dönücüleriz demiş. Bela geldiği zaman teslimiyet göstererek Allah'ın kuluyuz demiş, yine ona döneceğiz demiş. Musibet geldiği zaman Allah'ın malıyız, ona döneceğiz demiş. Musibet geldiğinde Allah'ın kuluyuz, ona döneceğiz demiş. Bela geldiğinde Allah'ın kuluyuz, Allah'a döneceğiz demiş. Musibet geldiğinde Allah için varız, sonunda da ona döneceğiz demiş.
Kendilerine isabet ettiği zaman felaket demiş. İki ayeti birleştirmiş bu. Neyse geçiyorum bunu. Allah'ınız ve elbette ona döneceğiz demiş. Musibet gelince demiş Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Musibet geldiğinde demiş Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Bela geldiğinde Allah'ın kullarıyız ve ona döneceğiz demiş. Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Allah'ınız ve nihayet ona döneceğiz demiş. Musibet geldiği zaman muhakkak ki bizler Allah'a aitiz. Öldükten sonra hesap vermek üzere döneceğiz demiş. Tamam. Musibet karşılaştıkları zaman Allah için varız, muhakkak ona döneceğiz derler. Bela geldiğinde diyor Allah'ınız ve biz ancak ona döneceğiz demiş. Ne diyor bu ya? Musibet geldiği zaman Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Musibet gelince demiş Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş. Kendilerine büyük bir kötülük geldiği zaman Allah'a aitiz ve dönücüleriz demiş. Sıkıntı gelince demiş kendimizi Allah'a vermişiz yine ona dönücüyüz demiş. Musibet eriştiği zaman demiş, bu Türkçe bir şey yazmamış. Musibet eriştiği zaman demiş Allah için varız, dönüşümüz ona muhakkak onadır demiş. Musibet geldiğinde Allah'ınız elbette ona döneceğiz demiş. İmtihan geldiği zaman demiş Allah'a aitiz ve sonunda hepimiz ona döneceğiz demiş. Allah için varız ona dönmekteyiz demiş. Musibete maruz kaldıklarında Allah için varız ona döneceğiz demiş. Kötülük geldiği zaman şüphesiz her şeyimiz Allah'a aittir, Allah'a döneceğiz demiş. Kendilerine musibet geldiği zaman Allah'a aitiz, yalnızca ona döneceğiz demiş. Sıkıntı geldiği zaman Allah için varız, yine ona döneceğiz demiş. Musibet gelince Allah'a aitiz, ona döneceğiz demiş. Musibet uğrayınca Allah'a aitiz, ona döneceğiz demiş. Musibete uğradıklarında demiş Allah'a aitiz, sonunda yine döneceğiz demiş. Allah'a aitiz demiş, musibet gelip çattığında bela manası vermiş. Evet, musibet gelince Allah'a aitiz ve muhakkak döneceğiz demiş. Musibet isabet ettiği zaman demiş nihayet döneceğiz demiş. Musibet geldiğinde Allah'a aitiz ve ona döneceğiz demiş.
Bela eriştiği zaman demiş Allah içiniz ve ona döneceğiz demiş. Musibet geldiklerinde demiş Allah'ın kulu ve mahlukatıyız demiş. Ona rücu edeceğiz demiş. Başlarına bir şey gelince Allah'a aitiz, biz onun huzuruna çıkaracağız demiş. Musibet uğrayınca Allah'a aitiz, döneceğiz. Musibet geldiğinde ona döneceğiz demiş. Evet, ıstırap gelip çattığında Allah içiniz ve sonunda ona döneceğiz demiş. Evet. Hemen hemen herkes aynı manayı vermiş. Ben savaş bağlamında bunu düşünürsek, yani savaştan dönmeyiz, ölmemiz gerekirse ölürüz manasını ben anladım yani.